Brawl Stars'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapsak? Bilmiyorum, işte bir şeyler yaparım. Şurada ücretsiz Tara'nın kartı varmış, hemen alalım. Arkadaşlar ben karakterlerimi şöyle yapıyorum. Önce 6 level yapıyorum. Hepsini tamamladıktan sonra, tüm karakterleri aldıktan sonra 6 level yapıyorum ve ondan sonra hepsini 7 level yapıp aksesuarlarını alıyorum. Yoksa 6 level 7 level yaptığımızda hemen şey geliyor. Aksesuar geliyor ve karakter hiç çıkmamaya başlıyor. Videolarını izledim. O yüzden şeyliği falan yükseltmiyorum şimdi. Onu söylemek istedim. Tara'nın kostümünü aldım. Mavi Tara. Şeyi göstermedim. Onu da göstereyim. Nerede o? Colt'un Haydut Colt'u aldım. Bu arada bölüm arasında Squeak'i aldım. Şeyi aldım. Tiki aldım. Bir de şey aldım. Nerede o? B'yi aldım. Destansı. Arkadaşlar aslında bu benim iki hesabım var. Annemin telefonundan da oynuyorum. O kardeşimle ikimizin hesabı. Onu hemen şuradan göstereyim. Kardeşimin ismini koyduk oraya. Koydum. Nerede bulamadım. Eren Kral, evet. Arkadaşlar çocukta Signed var herhalde. Ben Signed diye okuyorum. Eğer yanlışsa yorumlara yazın. Çocukta 12 karakter var. O efsanevi var. Signed. Bir de Piper var. Şu karakterlerin içinde bu ikisi var arkadaşlar. Piper falan. Bunlar var. Çocukta. Gerçi benim de hesabım da ikimiz oynuyoruz. O hesap bayağı şanslı arkadaşlar. Gerçi bu hesap da şanslı da o kadar değil. Yani Piper yok. Yani orada şu var arkadaşlar, yani bu var. Efsanevi var. Bu hesapta efsanevi yok. Ne oynasak? Neyle oynasak? Squeak'i mi oynasak? Ben Squeak'te biraz iyiyim gerçi. Biz Squeak'le oynayalım ya. Gizemli Squeak. Bu arada iki gizemlim var. Bir destansım var. 20 karakterim var toplamda. Karakterlerimi size sayayım. Colt, Squeak, Bo, Poco, Rico, Bea, Tara, El Primo, Brock, Daryl, Jackie, Jessie, Nita, Shelly, Carl, Barley, Dynamike, Bull, Rosa, Tick.
Güç ligini gerçi yapmıyorum da bir bakayım. Güç ligine girdi. Çık.